Herkese iyi günler, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün Ryobi'nin 14+1 Compact Multitool'un incelemesini gerçekleştireceğiz. Ürünün kapalı boyutu 68 mm arkadaşlar ve alüminyum bir dış kasadan oluşmakta. Modeli RMT14. Bunun Türkçe tanıtımı YouTube'da yok arkadaşlar. Üzerinde 14+1 arada kompakt çok amaçlı alet olarak Türkçe'ye çevrilmiş. Arka yüzeyi bu şekilde pres baskı olarak gönderilmekte. Ryobi benim bildiğim Alman markası ama ürün Çin'de ürettirilmiş. Şimdi gelin kutuyu açalım. Kutuyu açmak için Decathlon'dan almış olduğumuz Axis 75 çakıyı kullanıyorum. Kenarından ürüne zarar vermeden açmaya çalışacağım. Ürünü kutusundan çıkarttık. Burada bizleri yay karşıladı arkadaşlar. Ürün yaylı bir model. Görmüş olduğunuz gibi kapattığınızda yay tekrardan penseyi açmakta. Pensede burada küçük somunları açabileceğiniz çentikli bir bölümü mevcut. Ufak tefek şeyleri tutabileceğiniz, kargaburun olarak da kullanacağınız bir tane ucu ve bir tane tel kesme bölümü var. Üzerinde Ryobi markasına yer vermiş ama bu yapıştırma ya da lazerle işleme gibi duruyor arkadaşlar. Yani bir baskı yok. Burada da herhangi bir şekilde bir baskısı yok. Kenarlarında Torx vidalarla ürünün diğer malzemeleri iç içe tutturulmuş. Ürün şu şekilde kolayca katlanmakta ve şöyle sıkıştırdığınızda küçük bir boyuta ulaşmakta. Hemen Axis 75'i de yanına koyuyorum. Görmüş olduğunuz gibi Axis 75 üründen ne kadar büyük duruyor arkadaşlar. Bu Ledlenser P3 Core ile birlikte güzel bir EDC oluşturabilir. İki kompakt bir ürünü cebinizde rahatlıkla taşıyabilirsiniz. Ürünün tam olarak boyutları 66.3 mm, 17.4 mm arkadaşlar. Komple açık hali de şu şekilde ölçelim. Yaklaşık olarak 107.1 mm, yani 11 santim diyebiliriz. Pense tarafının kalınlığı ise 4.6 milim arkadaşlar. En ince yani en uç tarafı da, pensenin en uç tarafı da 2.8 milim. Bıçağının da et kalınlığına bir bakalım.
Bıçağının da et kalınlığı 1 milim arkadaşlar. Şimdi ben bunu taşımak için kendim internet üzerinden bir tane deri sipariş ettim. A4 kağıdı boyutunda ve deriyi kestim buna göre ve diktim arkadaşlar. Şu çentikli bölümü ve şu yan dikişlerini ayakkabıcıda diktirdim ama kesimini tamamen bütün tasarımı ve diğer dikişleri bana ait. Şu şekilde içine koyuyorum. Buraya da bir çıt çıt diktirdim. Yaptırttırdım yani daha doğrusu çıt çıtını. Tasarım bana ait. Bu şekilde küçük bir alet olarak cebimde taşıyacağım. Görmüş olduğunuz gibi. Bunu da ölçelim. Kumpasımızı da kullanmış olalım. Kılıflı hali de 71.6 mm arkadaşlar. Yani çok bir yer kaplayan bir şey değil. Belinizde, kemerinizde unutabileceğiniz bir şey. 21.4 mm'de bir kalınlığı olan bir kılıf tasarladım bu şekilde. Bir EDC oluşturmaya çalıştım. Şimdi iki tane kablo getirdim. Kablolarda bir tanesi çok damarlı ve bir tanesi de alüminyum bir tel. Alüminyum telin milimetresi de 3.3 milimlik alüminyum bir tel. Bakalım bunu kesebilecek mi? Bir deneme yapalım. Kolaylıkla kesebiliyor. Deforme var mı bakıyorum. Gözle görülür bir deforme yok arkadaşlar. Bir kere daha keselim. Şu şekilde kestik. Gözle görülür bir deformesi yok. Şimdi çok damarlı bir teli bakalım kesebilecek mi? Çok damarlı teli de kesti. Yani çok damarlı kabloyu da kesti ama biraz zor kesiyor. Yani hani böyle tek seferde çıt diye kesemiyorsunuz. Biraz şöyle elinizde güç uygulamanız gerekiyor ve çok damarlı kabloyu da rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz. Bu şekilde de bir keski mekanizmasına sahip ürün. Benim gayet hoşuma gitti. Şöyle teli bükelim mesela. Şimdi böyle büktüğünüz zaman herhangi bir şekilde buralarında bir esneme yok arkadaşlar. Gayet sağlam bir şekilde güç uygulayabiliyorsunuz. Böyle çekme, itme güçlerini uygulayabiliyorsunuz. Şimdi gelin ürünün içerisinden çıkan malzemelere bakalım. Ürünün dışarıdan bir erişimi yok. Yani ürünün içerideki malzemelere dışarıdan erişemiyoruz. Çünkü buraları kapalı. Leatherman'de biliyorsunuz ki buradan direkt ulaşım sağlanıyor. Ürünün malzemelerini kullanmak için açmamız gerekiyor. Burada bir tane tırnak yivi var. Direktman şu şekilde açabiliyorsunuz.
Bir tane törpüsü var burada. Çift taraflı bir törpü. Arka tarafı da bu şekilde dikdörtgen, yani yatay olarak konumlandırılmış. Burada da hem yatay hem de çapraz olarak konumlandırılmış yivleri mevcut. Burayı bir şeyleri kanırtmakta da kullanabilirsiniz ya da elinize, tırnağınıza batan bir şeyleri bu alet yardımıyla çıkartabilirsiniz. Burada bir tane konserve açacağı var. Yanlış hatırlamıyorsam ve şurada da bir tane çentiği var arkadaşlar. Buradaki bıçak da sizin işinizi görecektir. Küçük bir bıçağa sahip. Zor açılıyor biraz yeni ürün olduğu için. Burada bir tane de gazoz açacağı mevcut. Gayet güzel ve kibar bir şekilde gene tırnak çentiği de var arkadaşlar ki buradaki ucunu da ufak tefek yıldız açmalarda, yani yıldız vidaları açmada kullanabilirsiniz. Bir tane makası var. Bu ürünü bana aldıran en önemli şeylerden bir tanesi makasıydı arkadaşlar. Çünkü çoğu böyle küçük kompakt ürünlerde makas yok. Şimdi diğerlerini kapatalım. Sadece makasımız bir kalsın. Şu şekilde makası açıp bir deneme yapalım. Çok kolay bir şekilde kesiyor arkadaşlar. Biraz da sert bir şey keselim. Mesela bu çok sert bir karton. Sert karton da kesiyor ama elim acıdı. Şurası biraz ince olduğu için elimi acıtıyor. Ama biraz daha şu şekilde biraz daha ince kartonları da çok kolay kesiyor arkadaşlar. Bence makası gayet başarılı. Bununla iplerinizi falan kesebilirsiniz. Şu şekilde kapanıyor. Şimdi diğer tarafındaki malzemelere bir bakalım. Diğer tarafında da bizleri bir tane tırtıklı bir bıçak karşılıyor arkadaşlar. Bunu testere olarak da kullanabilirsiniz. Bu genelde emniyet kemeri gibi sağlam malzemeleri kesmek için kullanılan bıçaklardan. Şu an emniyet kemeri yok elimizde, onun için kesemiyoruz. Burada bir tane daha açacağı mevcut ve bir tane de burada düz tornavidası var arkadaşlar. Düz tornavidasıyla da ufak tefek işlerinizi görebilirsiniz. Bunları kapattığımızda şurada bir tane yıldız tornavida görmektesiniz. Gözlüğünüzün vidasını sıkabilirsiniz ya da elektronik aletlerinizi, yani ufak tefek evdeki oyuncakların falan pillerini değiştirirken bu ürünü kullanabilirsiniz. Gayet güzel bir yıldız tornavida ucu. Ve burada da ürünün bıçağı mevcut. Bıçağı gayet keskin bir bıçak. Hemen boyutuna bir bakalım. 3,5 santim bir keskin ağza sahip. Hemen bir deneme yapalım.
Evet, kağıdın demek ki o tarafında bir problem vardı. Şu şekilde güzelce kesmekte ama bileylenmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Bıçak bölümü de küçük ve kullanışlı, ufak tefek işlerinizi gayet yerinde görecektir. Ki sokakta taşırken de buna bir şey diyeceklerini düşünmüyorum. Eğer ki yani bir şey diyeceklerini düşünüyorsanız yorumlarda bunu belirtin. Çünkü çok küçük bir alet. Ufak tefek bütün işlerinizi gündelik olarak işin yani görecek bir alet. Şu şekilde kapandığında gayet minik kibar bir alete dönüşmekte. Ryobi'nin 14+1 Compact Multitool'u bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.